Oo maşallah çiçekler de çok güzel açtılar güllerimiz. Bakın arkadaşlar şu güzelliklere bakın şöyle. Şimdi koyunlarımızı otlatmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar bunlara şimdi güzel bir akşam otlatması yapacağız. Güzel karınlarını doyuracağız. Bakın Mazlum Paşa ikizlerimizin annesi. Kara koyunumuzun yanası. Şu da kısır olan çıtır koyunumuz. Onu da biz kurbanlık yapacağız. Baharımız burada maşallah. Vallahi göbeş şişmiş Bahar. İkiz kardeşi. Bu ondan ilk doğduğu için. Yani ikisi aynı anda doğdu da ilk doğal olarak büyük ihtimal o ayaklıydı. O doğdu. Abisi diyorum ben. <laughs> Tavuğumuz da burada. Sen tek geziyorsun. Arkadaşlar bakın. Bizim bunlar Amazon ormanları gibi oldu. Horozumuz bir tanesi şurada. Diğerleri de burada. Arkadaşlar 5 tavuk 3 horozumuz vardı. Emme ve lakin cümbür cemaatin ne oldu? Bir tanesini, tavuklardan bir tanesini çakal kaptı. Vallahi üçkağıtçılar biz ne yapsak etsek tavuk telinden de etrafı bölsek yine de kapıyorlar. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de aşağıya tavuk indi 7. Vallahi ne yapsak neye gitsek biz bu çakallarla baş edemiyoruz ya. Mutlaka bir tanesini kapıyorlar ama arkadan öyle güzel etlikler, öyle güzel civcivler yetiştiriyoruz ki sormayın dostlar. Kazları da soracak olursanız kaz yumurtaları atmıştık kuluçka makinesine. <laughs> Ondan 20 tane köy civcivi çıkardık. 10 tanesini sattık. 10 tanesi duruyor. Pardon. 12 tanesini sattık. Nefes nefese de kaldım. Biraz gripinde, kusura bakmayın. 8 tane kaldı. Diğerleri maşallah şu gördüğünüz şuranın içindeler. Hepsinde 40 bin kere maşallah var. Büyüyorlar. Etlik ve köy civcivi gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan şu kapıyı açalım. Tavuklarımızı demişim. Koyunlarımızı da şurada güzel bir şekilde yayıp akşama karnlarını doyuralım arkadaşlar. Zaten kapıda açıkmış bakayım. Babam burayı açık bırakmışlar. Evde de annem öyle bir kızartma yapıyor ki hamur içinden arkadaşlar. Bir görmeniz lazım ya. Gel gel. Gel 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 gel. Ben gitmeyince gelmeyeceğiz siz anlaşılan. Şimdi size civcivleri de çekeceğim. Geçen canlı yayın yaptım ama canlı yayınıma pek de birileri gelmedi dostlar ya. Gel koyun gel. Gel. Vay ocağı diline sıra gel. Gel gel gel. Babam bunları otlatmış. Ben de şimdi işten geldim oğlum dedi. Daha yeni dedi indirdim dedi ama ben yine de baba akşam yemlemesini yapalım dedim. Karınlarını güzel bir şekilde doyursunlar dedim ama bunların da karnı tok ya. Hiç de öyle gelesi bir niyetleri yok. Aç olsalar acayip ota sararlardı.
Valla mazlum yesem ne olur, yemesem ne olur diye. Çünkü hepsi doymuşlar. Bahar'a baktım, Bahar'dan belli doydukları. Bahar dedim yani Bahar kuzumuz arkadaşlar. Hava abla ismini Bahar koymuştu. <laughs> Öyle de kaldı, güzel de oldu. Bahar'ın müjdecisi. Müjdecisi <laughs> söylemiyorum da. Bakın yine ota sarmaya başladılar. Böyle horoz sesleri, tavuk sesleri, kuş sesleri eşliğinde güzel bir meramız var arkadaşlar. Yani tarlamız, burası bizim bahçemiz. Meramız derken yani. Öyle söyleyeyim. Caneri yiyor. Çıtır. Öyle beslenmeyi hoşuna gidecek herhalde. Bunlar böyle şöyle yayılsınlar iyiden iyiye. Şu civcivleri de çekeceğim arkadaşlar size de. Şimdi ben buradan gidersem arkamdan gelirler mi acaba? Denemekte fayda var. Arkadaşlar geldim. Bakalım şurada da bir çekim yapalım civcivlerimize. Karanlık olacak mı? Lay lay lay, biz buraya gelmek istedik. Ay dur, kapıyı kapatalım arkadaşlar. Oğlum lan yeminiz mi yok? Gençler. He, suyumuz var. Oho. Yemi arasına atmışız. Hatta içine de bir tane civciv gitmiş. Bunu da alalım. Hangisi gitmiş bakalım. Aa, şöyle beyaz bir civcivimiz gitmiş içine. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunlara yem getireceğim. Önceden 5 kiloluk bakraçta yem verince 2 gün gidiyordu. Bir günde yem yemişler ya. Komple sıfıra çıkarmışlar. Vallahi bu yem onlara çok fazlasıyla yetiyordu. Ben şunlara bunlara hemen yem alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir koşu yem alıp geldim. Bakın şöyle 5 kiloluk kovada. Bundan da ganaç. Ganaç almasa zaten bu şekilde. Gel. Yürü, yürü, yürü. Saldırmazlar. Şöyle üzerlerine de basmayalım da. Heh. Şöyle işte. Nasıl saldırdıklarını. Dışarıda kalan olmadı değil mi? Ne oldu güzelim? Etlik civcivim benim. Feriyim. O Feriyim. Bakın arkadaşlar. Hepsi bundan ibaret. Maşallah hepsi de vallahi yiyorlar. Güzel güzel. Suyuz. Suyuz var ya. Suyuz yeter. Vallahi ne kadar yem yiyorlarsa emin olun arkadaşlar. 2 misli 3 misli fazlasıyla suyu tüketiyorlar yani. Baksanıza. Şurada iyi oldu biz. Bir de yemi içine gidersin orada. Vallahi de gitmiş arkadaşlar bak. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum. <laughs> Üzerine yem dökmüşük arkadaşlar. İyi ki ölmedi. Üçkağıtçı. Şöyle flaş açalım. Bir de bakalım şöyle. Şöyle bakalım var mı? Yok.
Hemen buna bir operasyon yapmamız lazım. Bunun içinde ne yapacağız? Fleşi kapatınca nasıl oluyor? Fleşi kapatınca da böyle oluyor. Arkadaşlar içine gidip zayiat vermemek için, şöyle ölüm zayiatı olmasın diye hemen şöyle şunun çakmasını geçirelim kafasına. Heh. Nasıl geçti mi? Geçti. Böyle işte ya. Bak sen şunların güzelliğine. Birbirinizi ezmeyen mi? Şunun kilosuna baksana arkadaşlar. Şunu gel lan buraya. Üçkağıtçı. Oh. Zorla gidiyor vallahi, zorla. <laughs> Bu nasıl arkadaşlar? Yani küçükken o renk olanlar şimdi böyle oluyorlar. Bakın bıldırcına benziyordu bu aynı. Maşallah. Bunlar da etli butlu olmaya başladılar. Hadi koyunlarımıza doğru bir gidelim bakalım. Şöyle yol alalım. Arkadaş hemen gelmişiz ya. Hadi. Şşt. Şşt. Hadi. Git. Mazlum. Git. Git lan. Git. Bak kütlemeye çalışıyor da yüz vermemem lazım. Karınları tok ya. Hemen aşağıya sarmışlar vallahi. Hemen aşağıya gelmeye çalışmışız. Hemen. Hiç bekletme anasını satayım. Ben şimdi şu kapıyı kapatayım ya. Oraya giremeyiz. Üçkağıtçı koyunlarım benim. Hemen arkamda zivde bitiyorsunuz ha. Yeter ki bir aman bulmayın. İyi işte burada ya, şöyle bol bol yeşillikte. Böyle yeşilliği nereden bulacağız siz? Arkadaşlar kara koyunumuz büyümüş mü? Biciriğimiz. Şuna bak, o bile doyurmuş karnını vallahi. Vallahi billahi o bile doyurmuş. 7 tane koyun. Arkadaşlar ne diyorum biliyor musunuz? Yani şöyle bir hesaplama yaptım kendime göre. Şu an yem maliyeti koyunlarımızın fazla yok. İnanın tavuklar, oradaki gördüğünüz civcivler, biraz önce de gösterdiğim civcivler. Vallahi koyunlardan çok yem yiyorlar. Buna emin olabilirsiniz. Şu 7 tane koyundan daha çok yem yiyorlar. Yem yediriyoruz yani, yem veriyoruz. Onlar da idara yok. Çünkü onları çıkarıp böyle otlatma şansı yok. Bunlar böyle otlayala, doyuyorlar. Bazen yem veriyoruz arkadaşlar. Az otlattığımızı hissedersek, zaten karnının aç olduğunu ya da erken güyersek mutlaka yem veriyoruz. Ama tavuk öyle değil yani. Koyun tavuktan inanın daha karlı. Bir de şu yönü var. Gerçekten ilgilenip başında bekleseniz. Kendi kendime hesap yaptım. Şu an bir koyunu 5000 liraya size iyi bir koyunu hiçbir yerde kesinlikle vermezler. Şöyle dolu dolu. Bizim mazlum gibi koyunlar 6000 7000 bandında gidiyor arkadaşlar. 8000'e de gidiyor. Tabii kilosuna göre, şeyine göre, büyüklüğüne göre değişiyor. Şimdi ne diyorum, 20 tane koyunum olsa arkadaşlar, şu koyunu 20 tane yapsak.
En kötü bir tanesini 5000 liradan satsak. Yani en kötü 5000 liradan satalım ya. Hani koyunun 6-7 bin lira olduğu yerde biz koyunu, şimdi bir arkadaşla konuştum ben Birol abiyle. Ya ben de en düşük 6 bin liradan satıyorum şu an koyun dedi. Gayet de güzel gidiyor dedi. Bu arada koyunuma karınca girmiş. Onu da almaya çalışıyorum arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayayım dostlar. Boş konuşmasını da pek fazla sevmiyorum. İnşallah umarım sizleri de sıkmıyorumdur. Derken yine lafı uzattık. <laughs> Bu arada kusura bakmayın. Arkadaşlar 20 koyun olsa 5000 liradan 100 bin lira yapıyor arkadaşlar. Yani 10 koyun 50 bin lira. 100 koyun da doğru 5, 10, 15, 20, 25, 50. Yani 10 koyun 50, 20 koyun 100 bin lira. Arkadaşlar 20 koyun yapıp satsak, yani kuzularını büyütüp satsak ya da komple satsak 100 bin lira bir sermayemiz olur. Şu an benim için 100 bin lira gerçekten çok büyük bir para. Yani yalan konuşmaya gerek yok. 100 bin lira gerçekten hatırı sayılır. Büyük para. Eminim çoğu içinizde izleyen arkadaşlarımızdan da sizler de benim gibi aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. 100 bin lira bizim için kimin için para olarak görmese de bizim için gerçekten büyük bir para. Ne zaman biriktirirsin, ne zaman bir araya gelir. Ama şu koyunculukta gerçekten ben bunu başarabilirsem arkadaşlar, gerçekten iyi kazançlar hatırı sayılır. Güzel paralar kazanacağıma inanıyorum. İnşallah bu yolda da böyle bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum yani. Bak arkadaşlar şurası da Ömür ablamızın yeri. Onun iki tanesi serası var. Kendi başına bayağı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şuraya kabak falan ekmiş. İşte ne oluyor? Arpayı fazla geliyor galiba yine. Böyle yani arkadaşlar. Bir şeylerine oyalanmaya çalışıyoruz. Kargalar da kavga ediyorlar ha. O tavukları da, köy tavuklarında niye o kadar? En az 25 tane köy tavuğumuz var arkadaşlar. 25-30 tane. Şuna bak çıtırı. Şu koyunu kimse çekemiyor ya. Vallahi zayıflıktan öldürecekler hayvanı. Zaten cinsi zayıf. Ama kuzusu gerçekten dolu dolu. <laughs> Güzel bir kuzu olacak. En azından korozlar çok olur. Keser yeriz arkadaşlar. Köy tavuğumuzu yeriz. Etliklerden kendi köy tavuğumuzu üretmiş oluruz. En azından nereden baksanız o tavuklarda bir 5-6 ay dışarıdan tavuk almadan idare edebiliriz diye düşünüyorum dostlar. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. O hakkınızı helal edin. Umarım başınızı şişirmemişimdir. İçimden geldiğince, kalbimden geldiği gibi sizlerle konuşup yapmak istediklerimi paylaşmak istedim. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlar valla abone olursanız ben çok mutlu olurum. Hadi bir gayret şu 1000 aboneyi hep beraber devirelim. Beraber 1000 abone olalım Allah'ın izniyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka daha güzel, daha doğal köy videolarında görüşmek üzere. Koyunculuk üzerine hep beraber deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Para kazanacağız mı, kazanamayacağız mı? Bunu hep birlikte yaşayacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.